Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutudan ne var tahmin etme. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ne? Bu ne ya? Ay bu ne? Ey! Ay poşeti gibi. İlaç. Buraya bakalım. Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne be? Bu ne ya? Bu ne ya?
Hadi devam et.
Arkadaşlar bunun içinde ne var? Dur bekle. Arkadaşlar bunun içinde acaba ne var? Hmm, şey mi? Neydi? Kıvırcık mı? Yok, kıvırcık hiçbir şey demiyor.
Doğru arkadaşlar.
Doğru mu?
Sıradakine geçelim.
Arkadaşlar ikincideyiz. Hadi bakalım içinde ne var? Neredesin? Değil mi? Pudra!
Yanlış.
Mısır pudrası. Mısır mısır şey. Hadi mısır. Mısır ne? Bekle.
Evet, mısır do birinci kelime doğru, ikinci kelimen yanlış.
Ya. <laughs> Bekle.
Yanlış bildin. Arkadaşlar biz sıradakine geçelim. Bir sıfır.
Üçüncüde karşınızdayım. Bakalım içinde ne var. İyi, çok korkuyorum. Tabak evet. Bu ne ya? Ay bu ne? Islak. Yumuşak bir şey. Bekle. Sünger! Değil mi? Değil mi? Ama sünger çok benziyor. Evet. Sünger mi?
Evet arkadaşlar biz hadi dördüncüye geçelim. Doğru bildi. Evet doğru doğru doğru.
Arkadaşlar dördüncü karşınızdayız. Bakın içinde ne var? İlk önce tabağa edelim. Biraz. Ay mi? Ay.
Bakmak yok. Elini çıkarmak yok.
Değil mi? Yumurta!
Doğru. Arkadaşlar sıradakine geçelim.
Şimdi karşınızdayız. Bakalım içinde ne var? Bakıyorum.
Arkadaşlar bu son şeyimiz.
Hmm. Bu ne?
Arkadaşlar bu sefer son bölüm olduğu için yakın yakın çekim yapacağım.
Bu tuz mu? Kaç, kaç tane söyleyebilirim?
Arkadaşlar bu son olduğu için üç hakkı olsun hadi.
Tuz mu? Ha?
Hayır. Birinci yanlış.
Tuz. Ay, ay şeker mi?
İkinci de yanlış.
Çok şey.
Hmm, neydi onun adı? Ne? Şey, makineler koyulan bir şey.
Adını söyle.
Adını bilmiyorum ama. Ee, adını bilmiyorum. Ama öyle değil mi? Makine koyuyor.
Evet, makinelere koy.
Asma kokla. Evet ama.
Dıbıt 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 dıbıt. Son hakkın. on saniye veriyorum.
Ama arkadaşlar size bakın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İyi bir daha bulanı. Hmm. <laughs> Adı ne bu? Burada mı? Akşam onun adını bulamadım.
Arkadaşlar kaybetti. Ve ürünümüzü kaldırıp geliyoruz.
Akşam videomuz bulundu. Beğenilere, abonelere, yorumlara çökün arkadaşlar. Yani, yani like'lar çok gelsin arkadaşlar. Hadi bay bay.